Find a way to.
Hello! Herkese selamlar diliyorum arkadaşlar. Ben Deniz Casino Yağmur abla. Çok hızlı bir şekilde satın alım yapıyorum. altı bin T L'lik, zaten altı bin yedi yüzlük bir kasam var. Bugün küçük kasa katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Sugar Rush'tan nasıl küçük kasa katlarım diyenler için gelsin bu video. Umarım da yani umarım da vururuz bir şeyler de inşallah bu laflar da boşa gitmez yani. Bakalım şansımız daim olsun, hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu arada aşağıda yorumlarda dördüncü sırada olan biliyorsunuz yeni keşfettiğim Roku diye bir sistem var. Artık oradan oynuyorum bu aralar, yani yeni keşfettiğim için tabii eskinin pabucu bu aralar birazcık dama atılmış gibi oluyor ama ya bir, bir, bir süreliğine ben orada olacağım. Çünkü yeni keşfettim. Çok da hoşuma gitti arayüzü falan. İşte bugün oradan oynuyorum yani, sorarsanız merak ederseniz diye söyleyeyim dedim. Vallahi altıyı bastım da iyi mi yaptım kötü mü yaptım hiç emin değilim. İki tane daha scatter yapıştırırsam mükemmel olabilirdi ama ortayı harika açtım beş spin kala. Aslansın kaplansın, hadi bakalım yaparsın. <laughs> Şu telefonu bir kapatacağım abi ya vallahi. Şurada bak çok güzel bir keyif içerisindeyim. Çok güzel bastım geldi, daha dört spin var. Şimdiden kâra geçmeye başlıyorum. Hadi aslanım Roku. Vallahi bak ben bu Roku'dan razıyım abi ya. Çok sevdim ben. Zaten deneyenlerin hepsi de çok memnun kaldığı yönünde şeyler söylüyorlar. Birazcık e, linkte sanırım bir problem varmış siteye giriş yapmak konusunda falan. Ama onu da çözdüler arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada kâra geçmeye başladım. Bak dört bin kârı koyduk. Haydi son bir spinde bir dört daha kârı koy be. Yes be! Yemin ediyorum Allah'tan keşke başka bir şey isteseymişim. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz. Harbiden dört daha kârı koyduk üstüne. yüz elli liracık eksik ama neyse. Hadi bakalım. Peki şimdi veren betten devam etsek bence en mantıklısı olur. Aynen de öyle. Gençler benim size verebileceğim en büyük taktik zaten veren bir bet varsa, abi veren bet diye bir şey gerçekten var bu arada. Devam edin yani, aynı rakamdan devam edin. Yani vermeyene kadar, bastığınız tutarı karşılamayana kadar bir kere o elden devam edin. Benim size verebileceğim en büyük tavsiye budur. Haydi bakalım.
Bir tane daha at, uzatma ver. Vallahi bak beş spin kaldı. Az önce de yine böyle beş spin kala çok güzel şeyler vermiştin. Yine acağı alır ha aynısı. Hiç emin değilim ya. Hiç emin değilim ben bu elden ya. Çok bok gibi geçti. Derken hadi bakayım. Full ekran açtı arayı derken. Daha ne kadar açabilirsin ki? Son dakikada yani bir şey de yapmadı. Hadi bakalım üçün birini aldık yine. Yani bir sevineceğiz ya. Bir sevineceğiz ya. Hevesimizi bir kursağımızda bırak be. dokuzu da bastım. Zaten körü körüne başladım ben en başta. altı yedi yüzde girdim. altıyı basarak girdim. Varıyor. Basa basa gideceğiz abi. Benim martingale taktiği her zaman tutuyor zaten. Daha ben tutmadığını görmedim. Artı on free spin uzatmada geldiğine göre şimdi keyfimizi bulabiliriz bence. Ben iyiyim ya. Toparlayacağız gibi. Tekrardan şöyle bir on üçleri on dörtleri görebiliriz umarım. Kırmızılar morlar. Şimdi birazcık kırmızı indir. Serpiştir ortaya doğru. Hadi be. Hadi be. <laughs> Oğlum orada o yapılır mı lan? Yavşak. Kırmızıları niye ayırdın ortasını be? Sinirlerim geriliyor. Çok güzel bak, tam ikislerin üzerine doğru getirdi, kalpleri bıraktı. Kırmızı at, kırmızı at, kırmızı at, sarıları aç. Çok güzelsin be. Daha on iki spin var. Bu elde de koyacağız yemin ediyorum çocuğu sana Sugar Rush. Bir tane daha scatter uzatma verirsen eğer sen var ya adamın dibisin. Yapma be. Ama, ama çok güzel götü toparlıyorum abi. Bak şimdi. En azından altıya aldım geri. Ana kasayı aldım geri. Şu an zararım yok. En azından karına oynuyorum şu an. Hadi bakalım. Göster bakalım kendini. Aslan parçası. Çok güzelsin be. X'lerin üstüne doğru mor at birazcık. Mor serpiştir araya be. Anasını avradını ya. Bize de mi lolo? Ne oldu ya? Reis iyiydik. Güzel gidiyorduk. Ne oldu ki ya? Kırmızıları açtı. Allah Allah Allah. Tam bastığım geldi. Daha beş spin var. Bence var ya bu el mucizeler yaratabilirsin. Hadi be! Anasını satayım, artı onda uzatma geldi.
Daha bence yolun başındayız.
Beleşe yirmi spinlik oyun oynuyoruz.
Daha yürüyebileceğimiz daha çok uzun yollar var. Devam et oğlum haydi.
Hadi bakalım.
Saydır altınları elimize doğru be.
Çok güzel ilerliyoruz. Bağırdıkça yani kulaklarım tıkanıyor ya. Bu da fena değil. Bence bu da güzeldi. Heyecanlanıyorum abi. Ne yapayım ya? Devam, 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 devam.
Göster bakalım bize yapabileceklerini. Aslan parçası be. <laughs> Çok gaza geldim. Mor indirsene be. Hadi. Neyse kırmızıyı verdi. Bak tekrar on üçleri gördük de. Umarım üstü de kârı da daha fazla gelir ya. Harikasın. Çok güzel ilerliyor. Devam. Son altıda vur bir şeyler, gol gelsin. Çok güzel ilerliyorsun lan. altıya otuz bin lira para verdi. Sen var ya. Bak var ya. Yeni sitenin şeyi de. Şansı da. Sugar Rush'ın şansı da. İkili combo resmen ya. Devam. Aslan parçası. Sen var ya bugün beni yüz binlik edersin bence. Etmezsen de ben otuza alır giderim abi. altıya otuz benim için çok mükemmel bir rakam. Son üçte de koy birazcık çocuğu. Devam aslan parçası. Kapatmayacağım abi. Bu altınların sayışı var ya gözümde. Petrol bulmuşum da yerden fışkırıyormuş gibi yüzüme bu. <laughs> Nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir şey bu? Çok iyisin. kırk üçü de verdiğine göre bence elli yedi yüzle gidelim. Yaparsın. İnanıyorum ben sana, sen bunu yapabilirsin. Başarabilirsin. Sen inandığın her şeyi başarabilirsin ya. Bir tane şişko çocuk vardı ya Instagram'da. <laughs> Mükemmel ötesi bir kazancı kaldırdığımıza göre bence Allah'tan daha fazla belamı aramayayım zaten. Körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz diyorum. kırk beş binlik kazancımla altı bin lirayla başladığım bu yolculuğun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izliyorsanız abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Akşam canlı yayında görüşmek üzere zaten. Hepinizi gerçekten çok seviyorum, öpüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Destek olmayı ve aşağıda yorumlarda kalp bırakabilirsiniz beni seviyorsanız. Şimdiden hepinize hoşça kalın.